Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir kek tarifiyle geldim. Pamuk gibi yumuşacık ve çok güzel bir şekilde kabaran limonlu kek tarifimiz. Görüntüsünde görüyorsunuz. İçinin dokusu böyle lezzeti muhteşem bir kek oldu. Mutlaka bu kek tarifini deneyin, asla pişman olmayacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Ben öncelikle kabımı tereyağıyla yağladım ve unladım. Güzel bir şekilde. Şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım ve kek harcımı hazırlamaya başlıyorum. Burada 4 tane yumurtam var. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekleyip mikserle iyice köpürünceye kadar çırpıyorum. Mikserle iyice çırptık. Bayağı görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi içerisine sütünü ekleyeceğim. Burada 1,5 su bardağı süt ekliyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Onu çekmeyi unutmuşum. Yarım çay bardağı sıvı yağ da ekleyip güzelce karıştırıyorsunuz. Şimdi kuru malzemelerine geçeceğim. Toplamda 3 su bardağı un kullanacağım. Malzemelerimin hepsini eleyerek ekliyorum ki böyle ununuz hava aldığında kekiniz daha güzel kabaracaktır. Zaten kullandığınız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Asla soğuk falan kullanmıyorsunuz. Bu da kabarmasını etkiliyor. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum ve bir tane limon kabuğunu rendeleyip onu da ekliyorum içerisine. Güzelce bir karıştıralım. Yapımı çok kolay, böyle evde olan malzemelerle çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz muhteşem bir kek tarifi oluyor. Özellikle böyle soğuk kış günlerinde böyle buram buram limon kokan ve limon lezzetini ile yiyebileceğiniz böyle muhteşem bir kek oluyor. Kek harcım hazır. Şimdi önceden yağlamış olduğum kek kalıbına döküyorum. Önceden yağladım ve unladım ki yani yapışmamasını garantilemek için. Bu şekilde eğer kalıplarınıza yapışıyorsa ya da yapışmasından korkuyorsanız önce iyice tereyağlayın, unlayın, dolaba kaldırın. Kek harcınız hazır oluncaya kadar zaten soğuyor. Ondan sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında alt üst ayarda 30 ila 40 dakika arasında pişiyor. İyice piştikten sonra hemen fırından çıkartıyorsunuz. Hiç beklemeden ters çevirin, kalıbından çıkartın ve bu şekilde soğumaya bırakın.
İyice soğuduktan sonra ben hemen üzerine böyle pudra şekeri gezdiriyorum. Sıcakken gezdirdiğinizde pudra şekeri eriyebilir. Onun için iyice soğumasını bekleyin. Hemen böyle limonlu olduğu belli olsun diye de limonla süsleyelim. İç dokusunu göstermek için hemen böyle dilimlemeye başlıyorum. Sıcak sıcakken de dilimleyebilirsiniz ama soğuduktan sonra dilimlerseniz çok daha iyi olur. Parçalanmaz en azından. Sıcakken böyle biraz parçalanma riski var. Soğuduktan sonra ya da ılıdıktan sonra böyle dilimliyorsunuz. İç dokusunu görüyorsunuz. Muhteşem bir şekilde kabardı. Pofuduk pofuduk ve inanılmaz güzel bir kek oldu. Mutlaka deneyin. Asla pişman olmayacağınız bir tarif. Yapımı çok kolay. Evdeki malzemelerle çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir limonlu kek tarifi oldu. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Limonlu kek tarifimi beğendiyseniz daha çok kişiye ulaşabilmesi için lütfen bu videoyu paylaşın.